İhanet. Hepimizin hayatında derin izler bırakan oldukça ağır bir deneyim. Peki ya bu acının bir adım ötesine geçip olayın felsefi köklerine inmeyi denesek? Hadi gelin ihanetin aslında basit bir sadakatsizlikten çok daha fazlası olduğunu ve insan doğasının en temel dinamikleriyle nasıl iç içe geçtiğini birlikte görelim.
Pekala, hadi en can alıcı sorudan başlayalım. Bu soru içimizi öyle bir yakar ki, neredeyse hepimiz hayatımızın bir döneminde bu soruyu kendimize sormuşuzdur. Ve acı çekerken de içgüdüsel olarak okları hemen kendimize çeviririz, değil mi?
İşte ilk tepkimiz genellikle bu oluyor. Suçu anında üstleniyoruz. Egomuz hemen devreye giriyor ve bu durumu doğrudan kişisel bir yetersizlik olarak damgalıyor. O andan itibaren de acı, kendimizden şüphe etmeye, kendimizi sorgulamaya dönüşüyor.
İşte felsefe tam da bu noktada bize yepyeni bir pencere aralıyor. Ya bu ihanet sizin bir eksikliğinizden kaynaklanmıyorsa? Ya asıl mesele ihanet eden kişinin kendi içindeki o derin boşluksa, yani insan olmanın evrensel bir durumundan geliyorsa? Hadi gelin şimdi bu fikrin katmanlarını bir bir haralayalım.
İlk durağımız hepimizin ama istisnasız hepimizin içinde taşıdığı o derin, o dipsiz kuyu, varoluşsal boşluk.
Biliyor musunuz, Antik Yunan'dan beri filozoflar insanın özünde tamamlanmamış bir varlık olduğunu anlatır. Hani Platon'un o meşhur miti vardır ya, ikiye bölünmüş ve hayatı boyunca diğer yarısını arayan insan. İşte o mit aslında bize trajik bir gerçeği fısıldıyor. Biz hiçbir zaman tam olamayacağız. Bu boşluk hissi bir kusur değil, doğamızın ta kendisi.
Ve Schopenhauer'ın felsefesi burada işleri daha da ilginçleştiriyor. Ona göre ihanet eden kişi aslında sizdeki bir kusurdan kaçmıyor. Kendi içindeki o doymak bilmeyen arzu döngüsünde yeni olanın getireceği sahte bir tamamlanma hissinin peşinden sürükleniyor. Yani tekrar ediyorum, kritik nokta şu, bu durum sizinle ilgili değil, onun kendi içindeki boşluğu doldurma çabasının trajik bir sonucu.
Peki, gelelim işin bir başka boyutuna. Egomuzun bize kurduğu en büyük tuzaklardan birine, sahip olma arzusuna. Ünlü düşünür Erich Fromm, hayatta iki türlü var olduğumuzu söyler, olarak ya da sahip olarak. Maalesef modern ilişkilerde sık sık olmak yerine sahip olmak tuzağına düşüyoruz. Hani o benim sevgilim, benim eşim diyoruz ya, işte o benim kelimesi farkında bile olmadan sevgiyi bir anda mülkiyete çeviriveriyor.
İşte ihanet, o kurduğumuz mülkiyet yanılsamasını gelip tuzla buz ediyor. Ve aslında canımızı en çok yakan şey, çoğu zaman sevginin bitmesi değil, o kontrolü kaybetmek. Başka bir insanın iradesinin bizden tamamen bağımsız olduğunu, onu asla mülkümüz gibi göremeyeceğimizi en sert şekilde öğreniyoruz. Ve bu, bu egomuza inen gerçekten de ağır bir darbe.
Şimdi gelelim belki de en can alıcı noktaya, o kırılan aynaya, yani ihanetin benlik algımızı nasıl darmadağın ettiğine.
Düşünsenize, ilişkiler aslında birer ayna gibidir. Partnerimizin gözlerinde kendimizin en iyi halini görürüz, değil mi? Onun sevgisi, onun hayranlığı bize evet sen değerlisin, sen biriciksin der. Benliğimiz adeta o bakışlarla beslenir, o bakışlarla inşa edilir.
Ama işte Sartre'ın o meşhur sözü burada devreye giriyor. Cehennem başkalarıdır. Neden? Çünkü o bakışlar bize değer katabildiği gibi bizi bir anda nesneleştirebilir de. Ve ihanet anında o sevgi dolu bakışlar işte o an bir cehenneme dönüşür.
Ve bu yara, inanın bana, sevginin bitmesinden çok daha derindir. Çünkü o ayna kırıldığı an sadece ilişki bitmez. Bizim o aynadaki yansımamız da paramparça olur. Artık o vazgeçilmez kişi olmadığımız gerçeğiyle yüzleşiriz. İşte bu benliğin temellerini sarsan tam anlamıyla bir kimlik krizidir.
Peki, tamam, bütün bunları konuştuk. O zaman kimseye güvenmeyelim mi? Hayır, asla. Mesele bu değil. Mesele, güven kelimesinin anlamını yeniden, doğru bir şekilde tanımlamak.
Bakın, bu tanım gerçekten çok önemli. Güven dediğimiz şey aslında belirsizliği ve riski kabul etmektir. Düşünsenize, birinin size sadık kalacağından yüzde yüz emin olsaydınız bu bir güven olmazdı, bu bir bilgi olurdu. Güven, o riskin var olduğunu bile bile ben sana inanmayı seçiyorum deme cesaretidir.
Bu da bizi doğrudan Stoacı felsefenin o meşhur dersine getiriyor. Hani derler ya, hayatta kontrol edebileceğimiz şeyler var, bir de edemeyeceğimiz şeyler. İşte başka bir insanın özgür iradesi, onun sadakati kontrol edemeyeceğimiz şeylerin en başında geliyor. İhanet de bu gerçeği bize öğreten, kabul edelim, oldukça acımasız bir öğretmen.
Peki, tüm bu felsefi derinleşmeden sonra elimizde ne var? Ne yapacağız? Bu enkazı nasıl kaldırıp, bu yıkımı nasıl bir yeniden inşa fırsatına çevireceğiz?
İşte size üç adımlık bir yol haritası. Birincisi, acınızı yaşayın, kaçmayın. Bu sizin en doğal hakkınız. İkincisi, soruyu değiştirin. Neden ben diye sormayı bırakın. Onun yerine bu durum insan doğası hakkında bana ne öğretiyor diye sorun. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, kendi değerinizi başkasının eylemlerine bağlamaktan vazgeçin.
Çünkü unutmayın, gerçek öz değer dışarıdan gelmez. Başkasının onayıyla inşa edilmez. O, içeriden gelir, sizin kendinize verdiğiniz değerdir. Ve en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Kimse onu size veremez, kimse de onu sizden alamaz. İhanet, işte bu içsel gücü yeniden keşfetmeniz için evet acı verici ama belki de zorunlu bir kapı açar.
Ve şimdi bu konuşmamızın sonunda size düşünmeniz için bir soru bırakıyorum. Eğer bir başkasının sadakati ya da sadakatsizliği sizi tanımlayamıyorsa, o zaman sizi ne tanımlar? Bu acıdan sonra sizi siz yapan o asıl şeyi bulma ve değerinizin kaynağını yeniden tanımlama gücü artık tamamen ama tamamen sizin ellerinizde.